Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, çocuklar üstlerini giydi. Şu ortadaki masayı hemen şöyle kenara aldım, oyuncakları çıkardım. Böyle oynamayı çok seviyorlar.
<clears throat> Eymen ambulansını getir babacığım.
Ha, senin daha saçını yapacağız annem.
Eymen Buğra. Ambulansını getir babacığım.
O beşiğinde.
Beşikte mi getireyim mi ben?
Hayır.
Kalsın mı orada?
Hayır mı?
Şey.
Babası saçını da tarayalım Eymen'i kana.
Hı hı.
Ben Mihroş'umu hazırladım.
Hele hele. Hele çingene.
Baba baba. <gasps> Aa.
Hele hele. <laughs>
<laughs>
Bu var ya, bu çok fena bu. Kızı.
He? Abisi de hiçbir şey yapmaz.
He.
He?
Evet, biz şöyle kahvaltı öncesi bir termal suya girip çıkacağız. Ondan sonra kahvaltıya geçeriz.
Hep aynen hep beraber kahvaltıya geçeriz.
Ben bir ekibe yazayım bakayım ne yapıyorlar. <laughs>
Aynen. Anne. Sinire bakın sinire ya.
Evet. Canım benim.
Bu kızlar var ya, çok fena oluyor bu kızlar.
Ha? Ne yapacaksın onu?
Ama çok tatlı değil mi küçücük boyuyla?
Evet evet.
Baba baba. Sür arabayı. Sür bakayım. Vın vın vın. Vın vın vın. Biz de şimdi birazdan hazırlanalım. Çıkalım bakalım. Aha, yine yaptı meşhur oturuşunu az önce.
Mihra Mihra.
Biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bugün size bir sürprizim var. Ne oldu? Ee, e, e, ne?
Mıyız? Ladies and gentlemen.
Evet, Eymen skuterını aldı. Sürüyor. Gel gel. Geliyor geliyor. Aydın hocamız da hemen yanımızda. <laughs> Hocam. <laughs>
Günaydın.
Peki günaydın. Gideceğim mi? Ay.
Baba.
Evet, ben de bu şekilde hazırım arkadaşlar. No, baba da geliyor. Aha.
Hocam gelecek.
Hocam da gelecek, evet. Evet arkadaşlar, bizim minnoşlar top havuzunda oynuyorlar. Eymen burada geliyor, buradan kayacak. Mira, Mihroş.
Ben.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Limon istiyor.
Ne yapıyorsunuz?
Topumun istiyor.
Topları atıyoruz değil mi? Hop.
Be.
Evet.
Ah, bu ne? Oh, topu bu da bu.
Mihra bak anne. Evet. İki, renk, iki renkli top değil mi?
Bu top. İkinci top.
İkili top. <laughs>
Bunun nesini açılır mı?
Aslan'a da verelim mi top?
Bu da.
Böyle. Hoppala.
Be.
Aslan.
Kırmızı buldum, kırmızı.
Kırmızı mı buldun? Bu hangi renk? Sarı.
Ha.
Sarı. Bak bu da mavi.
Sarı.
Evet bu mavi. Mavi. Mavi diyelim mi? Mavi. Bak bu da yeşil.
O.
Hoppala.
Hop. <laughs> Mira nasıl gidiyor Mira? Hop. <laughs>
Efendim anne? Evet arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Kafede oturduk. Çocuklar da oynadı.
Evet.
Hatta mihramızı da soktuk. Şu an böyle yapıyorum çünkü buz tutmuş araba ve güneş vuruyor ve daha da aydınlık oldu.
Daha ışıl ışıl. <laughs>
Aynen ışıl ışıl oluyorum. Gözlerim <laughs> görmüyor. Evet arkadaşlar aslında ben bugün video çekmeyecektim arkadaşlar. Ama benim halam gelmiş Almanya'dan ya.
Evet.
Ay vallahi o kadar sevindim ki arkadaşlar anlatamam.
Aynen. Tevafuğa bakın ama. Biz Aforia'dayız.
Dün akşam
Karşı oteldeler.
Evet dün akşam ee, bir anda Hatice halam aradı. Allah'ım açtım meğersem babamla konuşurken onlar Afyon'da olduklarını söylemişler. Burada sanırım bir işleri bir şey varmış. Sonrasında babam da demiş ki Beyzalar da Afyon'da demiş. Halam hemen beni aradı. Ankara'da hiç nasip olmadı. Çok çağırdık ama tabii e, onların da uğrayacak yerleri olduğu için hep e, bir denk getiremedik arkadaşlar.
Evet.
Şimdi nasip Afyon'a. Bir de bizim otelin tam karşısındalar.
Evet.
E, şimdi az önce aradım. Ee, İnşallah yanlarına gideceğiz ama ondan önce hediye bakacağız. Benim kuzenim de burada çünkü. Yani halamın kızı.
Efendim oğlum. Tamam babacığım.
Ve onun da iki tane e, çocuğu var. Hatta ikincisini ben sırf doğduktan sonra bir gördüm arkadaşlar. Bayağı büyüdü o. E, hediye bakalım diyoruz. Hediyeden sonra da artık gideceğiz yanlarına. Değil mi?
Canlı, canlı görmedik değil mi çocuğu hiç?
Canlı görmedik. Emine'yi gördük de e, Ramazan Mahir'i de görmedik.
Evet. Emine büyüdü canım. Hadi bakalım.
Evet. Öyle arkadaşlar.
Hediyemizi alalım gidelim.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar hemen Afyon A V M'ye gittik. Orada bir hızlıca e, hediye aldım, takımızı aldım bu şekilde. Hediyeleri kaptık.
Evet.
Şimdi gidiyoruz. Umarım beğenirler. Vallahi alelacele seçtim arkadaşlar. Çünkü biz yarım saate çıkıp geleceğiz dedim. <laughs> Ama o an aradığımda hemen çıktık biz.
Ee, olsun bir şey olmaz ya.
Aynen ya. Öyle bekletmek de istemiyorum. Evet.
Zaten şurası bizim Aforia'nın yanı.
Aynen aynen.
Öyle arkadaşlar, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, halamlardan çıktık. Ay çok güzeldi.
Evet.
O kadar özlemişim ki valla anlatamam.
Özleşmişiz ya. <laughs> Muhabbet sohbet ettik bayağı.
Orada hiç çekim yapmadım çünkü biliyorsunuz ki halamlar videolara çıkmıyor. Ama gerçekten çok güzeldi.
Evet.
Ferhan kuzim buradaydı. Ramazan Mahir'i de gördük.
Evet.
Ay kocaman. Bildiğin Emine'nin erkek versiyonu değil mi?
Evet, evet, evet. Çok benziyor.
Evet, ikinci bebeği onun da.
Hele hele duyuyor musun annesi?
Mihroş'u da gördüler. En son Almanya'da kaç aylıktın? altı aylıktın gördüklerinde.
Altı aylık. Evet. Şimdi kocaman oldu.
Az önce babası namaza gitti diye ortalığı yıktı da. Ne var orada?
Evet.
Evet, şimdi otele geldik. Tuğba'larla çıkacağız arkadaşlar.
Evet.
Ee,
Ben bir yandan da yol şeyine bakıyorum.
he he. Öyle diyorsun.
Gideceğimiz yerlere.
<laughs> Aydın Hoca biraz uykusu varmış. O uyuyacak.
Evet.
Biz de Tuğba'larla gezeceğiz. Mert Aslan da olacak. Oğluşum uyuyor bu arada. Hiç sesten de etkilenmediği için böyle doya doya konuşuyorum. <laughs> Öyle arkadaşlar. Bu arada yani dediğim gibi otelde çekim yapmadım. Ee, hangi oteldeler? Korel.
Kora şu hemen karşısı.
Korel. Yani çok memnun kalmamışlar ama arkadaşlar.
Evet.
Yani çok da pahalıymış aslında ama hiç memnun kalmamışlar.
Ya bileydik dedik buraya siz de şey yapardık dedik ama sonradan haberimiz oldu.
Evet. Son anda oldu. Yani onlar da hatta yarın gidiyorlar. Yarın değil, ne zaman gidiyorlar? Cumartesi mi, cuma mı ne gidiyorlar?
Evet evet.
Biz de yarın gidiyoruz. Tam denk geldi aslında dün akşam halam arayınca. Öyle arkadaşlar. Evet, şimdi buluşalım. Çarşıya gideceğiz değil mi?
Evet şimdi evet, Tuğba Caner'lerle beraber çarşıya gideceğiz. Ee, Aydın Hoca biraz yorgunmuş, uyuyacakmış. Biz öyle takılacağız, geleceğiz. Sonra akşam yemeğinde tekrardan bir araya geleceğiz Aydın hocamızla da.
Aynen öyle. Aynen. Tekrar bir araba ay tekrar <laughs> tekrar bir araya geleceğiz.
Ay. <laughs>
Sonra yine akşam çocukları yatırır, sohbet ederiz.
Aynen muhabbet sohbet ederiz.
Zaten son. Yarın dönüş. Zaten yarınla birleştireceğim ben bu videoyu arkadaşlar.
Evet.
Yarın artık Ankara'ya döneceğiz. Yani hayırlısı bakalım.
Hadi hayırlısı bakalım.
Şu küçük civcive bakın ya. Ayıcık oldu, ayıcık. Oğluşum yeni uyandığı için onu oturtturduk birazcık, bir kendine gelsin. İkinci bebek arabamızı da bu sefer getirmedik arkadaşlar. Öyle yani. Evet arkadaşlar, geldik merkeze.
Bugün de merkezi geziyoruz.
Tuğba diyor ki Beyza bu ne?
Arabadan indik, yürüyoruz. Anam kafamı yukarı bir kaldırdım. Beyza dedim bu ne?
Kale.
Nasıl çıkılıyor buraya?
Ölüyorsun. Biz yar ben yarısına geldim. Babam, erkek kardeşim Burak falan, onlar o bayrağın oraya çıktılar.
Oo, çocukla şimdi çıkamayız.
Evet. İyice zor. Biz bir de o zaman çocuksuz çıkmaya çalıştık.
Mümkün değil.
Abi Taşan ne taraftaydı Taşan?
Mihram da burada. Evet, şimdi gezeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın Taşhan'a geldik. Burada bir kahve içeriz dedik. Şöyle görüyorsunuz. Değişik değişik şeyler. Hadi bakalım.
Ya yine bu meşhur görüntü ya.
Gezin gezin hadi.
Evet.
Kazanacak.
<laughs> Evet, biz şimdi şuraları bir dolaşalım dedik. Bebek arabasıyla zor olur. Ee, babalar da yine çocuklara bakıyor. Çok teşekkür ederiz. Bize çok destek oluyorlar. Allah razı olsun.
En aşağı on iki olması lazım.
Evet arkadaşlar, Afyon Çarşısı'nda dolaşıyoruz. Tuğba'cığım da havandan aldı. O pirinç havan var ya, çok güzel olan.
Evet. Pirinç rengi. Beyza'da görmüştüm zaten. Çok beğendim. Beyza'mın aldığı yer.
Ay <laughs> gidiyordum.
Ay Beyza. Ay gidiyordu.
Telefonla gezersen böyle olur. Arkadaşlar ışık kötü ama böyle çekmeye karar verdim. Çünkü az önce gidiyordum. Zaten o kısmı gördünüz. <laughs> Düşüyorduk. Arkamızda da tam takipçimiz varmış ya. Değil mi?
Evet. Çok tatlılardı onlar da.
Allah'ım. Evet evet.
Afyonlularmış.
Çokça selam söylüyoruz tekrardan. Bu arada çok komik bir olay yaşadık. Sen anlatmak ister misin?
Şimdi takipçimiz ismini söyle işte, e, ben diyor Nazmiye. Beyza da diyor ki ben de Beyza.
<laughs> Bilmiyordum.
Tanımıyorlardı sanki senin ismini bilmiyorlardı sanki, ben de Beyza. O kadar içi dışı bir ki arkadaşlar.
Ay heyecan yaptım ya.
Nasıl görüyorsanız öyle yani. Çok içten.
Ha, siz de gerçekten öylesiniz ya. Allah razı olsun canım benim.
Bizi gezdiriyorlar işte buralarda. Biz de Afyon'u çok sevdik. Merkezi çok güzelmiş ya.
Güzel değil mi? Çok güzel. Aman dikkat.
Pirincimi de aldım ya, havanımı.
Evet, pirinç havanı aldı ama harbi döküm adam öldürür değil mi?
Evet, çok ağır.
Şimdi bunu dedim diye şey olmasın ama. Öyle arkadaşlar, zaten kendisinin videolarında her şeyi görürsünüz. Yaptığı alışverişleri gösterir.
Evet, evet.
Ne oldu annem?
Heh.
Çocuğum elimi tutmak istemiyor.
Ha, ne gördü bak, ne gördü?
Ne gördün?
Vinç, vinç.
Aa, vinç.
Ya.
Annem ona koşturamazsın şu anda.
Ya.
<laughs> Gel.
Gel. Gel Eymen Buğra.
Gel buradan bakalım gel.
Biz el ele geziyoruz böyle.
Aynen. Evet biraz böyle şey bir çekim oldu ama artık olsun.
Çok
Hadi bakalım. Otele geldik arkadaşlar. Şöyle rahat bir şeyler giydim. Şimdi. Aha.
Aa, karşılaştık.
<laughs>
Aynı anda.
Vallahi İlknur ablam bugün hiç videoma şenlik vermediniz ya oğlum.
Evet, ben yokum. Bugün rahat gezin olsun. Ben Miray'la ateşi vardı çünkü.
Ne kadar güzel oldun sen böyle ya.
Oldu mu?
Vallahi gözümü alamadım.
Birazcık süsleneyim dedi.
Evet Mira'mız birazcık ateşlendi.
Evet.
Evet.
Ama güzel çorbasını yedirdim. İlaç da verdim Calpol.
İyi, çok şükür, çok şükür.
İyi yani birazcık.
Çok şükür ya.
Teşekkür ederiz. Beyza'm zaten tam teşkilat. Her şey var onda.
Sen daha rahat geldin yani ilacı almadan.
Ya ben zaten düşündüm Beyza'da dedim vardır her şey dedim.
Ben, ben her şey, bir de bizimkiler hastalığa da meyilli ya. O yüzden hemencecik hepsini getirdim.
İyi yapıyor. Çocuk oldu mu gerekiyor.
Eh, yavrum benim ya.
Bu da uyudu. Ben de yanına yattım bugün birazcık.
Oh dinlendin değil mi?
Dinlendik beraber.
Oh.
Dinlendik. Şimdi yemeğe gidiyoruz.
Özlemişsindir Mert Aslan'ı değil mi?
Evet, evet.
<laughs>
<laughs>
Ya arkadaşlar inanmıyorum ya.
<laughs> Hatice halamız.
Halam ve kuzenlerim bana böyle pasta yolladı. Ya bize yolladılar.
Evet.
Şöyle arkadaşlarımıza afiyetle yiyin diye halam ve kuzenin.
Bak burada da bir şeyler var.
Bakayım.
Şöyle ekler var.
Ekler ya.
Ya.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi afiyetle bugün bundan yiyeceğiz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Evet.
Değil mi? Çocuklar yine oynamaya başlıyor. Eymen onların hepsini o mu oraya götürdün?
O, o oradaydı.
Ha tamam. Mihra?
Mihroş da birazdan uykuya.
Ha. Yardım et, yardım.
Evet. Teşekkürler Eymen Buğra.
Yardım ettin değil mi? Aferin annem. Böyle yardım et, tamam mı? Tuğba hiç kameraya çekemiyorduk bu anı.
O yüzden sessiz kaldım işte.
Kaç gündür bu anı bekliyoruz size çekebilmek için.
Görmesinler. Evet, günlerdir Miral'in de Eymen Buğra'ya diyor ki Eymen Buğra yardım et, yardım et. Tam kamerayı çıkartıyoruz, çekeceğiz size susuyorlar.
Değil mi?
Birbirlerine de yardım etmiyorlar.
Ya, aynen ama...
Bu sefer sessiz sessiz gittim, yakaladık.
Ay vallahi oh, çok şükür. Anı kalsın bize de.
Evet, evet.
Ertesi gün oldu arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık. O kısmı çekmedim çünkü her gün aynı şeyi çekmeyeyim dedim. Şimdi hazırlıklarımız var. Zaten biz sabah biraz hazırlıklara başladık. Bavul hazırlıklarına. Şöyle alayım sizi de.
Ee, son birkaç bir şey kaldı. Onları da halledeyim. Hemen arabayı yerleştireceğiz. Sonra biraz kafede oturup artık yola çıkacağız arkadaşlar. Ya çok üzgünüm. Çok hızlı geçti tatil. Yani ne bileyim. Ee, ama gerçekten çok iyi geldi. Çok güzeldi. Çok keyifliydi. Artık zaten böyle üçlü olaraktan e, yani iki aile ve Doktor Aydın olaraktan bol bol bu tarz tatiller yapmayı planlıyoruz inşallah. Evet, ben şimdi son hazırlıklarımı yapayım. Her şeyi toparlayayım. Ondan sonra artık biz de yola çıkalım.
Artık veda vakti.
Veda vakti.
Evet.
Aşkım, ekibimizi göster. Çok güzel, keyifli bir tatildi.
Çok güzel vakit geçirdik gerçekten.
Ben de sizi çekiyorum. <laughs>
Gerçekten çok
Valla çok güzeldi.
Her şey için teşekkür ederiz.
güzeldi.
Unutulmayacak bir tatil. Teşekkür ederim.
Evet.
Hakkınızı helal edin.
Artık böyle üçlü şey olaraktan yapalım ya
Tekrarlayalım.
İnşallah.
Tekrar Aydın senle beraber.
inşallah.
Evet.
Evet.
Ben de, ben zaten üç kişiyim arkadaşlar.
Beyza Hanım. <laughs> Aşk olsun hocam.
<laughs> Yalnız sayılmam.
Evet.
Hadi artık yola çıkma zamanı.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Hepimize inşallah.
Evet arkadaş. <laughs>
Ben şimdi yine nereye bakacağımı şaşırdım ayol.
Hayır, size özel çekeyim diye dedim, arka kameradan daha iyi çıkın diye.
Ben de hemen kamerayı açtım.
Aynen.
Kusura bak.
Hiç bak Beyza Hanım böyle o anda gülümsüyor kameraya. Hiç acıyor.
Evet, veda vakti ya.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi, değil mi?
Aynı anda söyledik Beyza.
Çok... <laughs>
Ama inşallah en kısa zamanda yeniden görüşeceğiz.
Aynen.
Yeniden ekipçe toplanacağız.
Aynen. Ya çocuklar çok iyi anlaştı. Bizler çok iyi anlaştık. Aydın hocamız da çok keyif aldınız değil mi?
Evet.
Yalan arkadaşlar, yalan. Şimdi buradan çıkınca hemen birbirlerine ifşa videosu.
Evet, öyle arkadaşlar. Şimdi artık veda var. Hayır, bunu demeyi de sevmiyorum ya Allah'ım.
Evet. Bir tuhaf olduk ama bu sabah hepimiz.
Aynen.
Ayrılacağız ya.
Hepimiz garip garip bakıyoruz melül melül. İlknur ablam, sen bir şey demek ister misin?
Vallahi çok güzeldi sizinle birlikte olmak. İnşallah tekrarlarız. Güzel vakitler geçirdik çocuklarla birlikte.
İnşallah ya. Çok çok güzeldi. Evet, o zaman
Çok güzeldi.
güle güle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ağlamayın.
En bir sevdiğimiz tesise geldik. Muhteşem tesisleri hocamla beraber.
Benim yine ağzım boş durmuyor.
<laughs> Şifa olsun. Aha balkabağı. Beyza Hanım koş. Koş koş gençler, buranın ballı kaymaklı gözlemesi çok güzel. Onu yemeye geldik. Evet, görmüşlerdir. Beyza Hanım çok iç açıcı değiller ama.
Yine bal kabağı gören.
Masum köylü. Şey, masum şehirli. Hadi bakalım.
Bu ne ya?
İyi, güzel.
Mihroş. Az önce Aydın Hoca'nın sakalını seviyordu. Gene sev.
Bayağıdır oturuyorlar.
He?
Artık normal oluyor.
Şöyle bakın, gözlemeler geldi.
Bir evde çapraz.
Ay Burak.
Evet, nasıl şey yaptı?
Kızım gel.
Gençler bakın, buranın ballı kaymaklı gözlemesi meşhur. Süzme yoğurt, lor.
Seni yerim.
Bunlar aparatif olarak geliyor. Yer fıstığı.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Cici yap, cici yap abi. Cici, cici. <laughs>
Gençler, Mihra Aksa krize girdi, ağlama krizine.
Ama nasıl ilk kez böyle yaptı?
Babasını istedi. Ve şimdi mutlu muyuz? Heh?
Ne yapacağım?
Heh?
Saniyesinde sustu.
Aa, müzik de mi istiyorsun sen?
Müzik de mi istiyorsun? Ama şimdi dur. Şöyle yapalım, gel. Hadi. Çık çık yapalım mı?
Yok, oradan müzik açacaksın.
Açalım mı?
Aşkların en çilelisi beni bulmuş çoktan. Yollar uzak.
Evet, Aydın hocamız gitti. Abi abi diye arkasından sayıklıyor.
Anne.
Efendim?
Odako. Odako.
O, orada önde mi otursun Aydın hocan?
<laughs> Yok, seni.
Desene bir hocam.
Seni kovuyor, seni. Önde otur diyor.
Odako. Odako.
Ben mi oturayım orada?
Hı.
Orada mı oturayım?
Hı hı.
Yanında oturmayayım mı?
Hı hı.
<laughs>
Odako.
Tamam, sıkıldınız artık benden değil mi arkada?
T.
Git. <laughs> Tamam, orada oturayım.
Odako.
Aşk olsun size.
Aşk olsun.
Sıkıldınız benden. Kız. Minik Şaziye. <laughs> Yerim ben senin anaklarını. Evet arkadaşlar, biz vardık. Ee, şu an eve gitmiyoruz çünkü abla evde. Hani biliyorsunuz Eymen Buğra o zaman salça oluyor ablaya falan filan. Genelde perşembeler o yüzden oyun grubudur falan filan hallediyoruz.
Evet.
Ee, gideceğiz annem. Bir şeyler yiyelim dedik. Biz yedikten sonra eve gideriz. Annem yemek yemeyecek mi?
Hayır.
Bu arada Aydın abisi ona öyle güzel hediyeler aldı ki bir tanesi araba kumandalıymış, biliyor musun o? Kumandası var. Onları göstereceğim size. Bir tane de gitar aldı. Allah razı olsun. Bu hala abi diyor.
Evet, Aydın hocamızı bıraktık ve aynen bizim böyle.
Geldik pizza yemeye. Kendimi burada buldum. Ama çok seviyorum ya. Gerçekten çok seviyorum. Dişimde muhtemelen bir şey var diye böyle yapıyorum şu an.
Aynen. Evet, Eymen Buğra bak hadi al bakalım kocaman. Am, aferin sana benim oğluma. Sonra bu yan tarafta da saraylı e, şey var, künefe var. Ben orayı çok seviyorum. Orada beyran içeceğim. Ben burada yemiyorum çünkü. Orada bir beyran içeceğim. Üstüne de bir tatlı yemeyi düşünüyorum. Birkaç gündür tatlı yemiyordum. Kendimi tutuyordum.
Acaba ben de e, arabayla yoldayken Şokomar'dan çikolata mı alsam?
Bakarız. Onu da hallederiz.
Tamam.
Ama onu aldım mı yemek lazım biliyorsun. Soğumaması lazım.
Yesem mi?
Bakarız, olabilir. <laughs> Eymen Buğra, nasılsın?
Bak bakalım. Ha, önce ağzındakini bitir, suyunu iç de babacığım. Hadi güzel oturalım, suyumuzu içelim. Aferin sana. Benim kızım da burada yiyor. Beyza Hanım doydu.
Evet, vallahi.
Çocuklar doydu.
Ama yorulmuşum ben ya. Bugün bir yorgunluk var üzerimde.
Evet. <laughs> Gençler bakın şöyle Saraylı Künefe'ye geldik.
Efendim annem?
Ben de orada beyranımı içeceğim. Tatlımı yiyeceğim.
Beyran çorba oluyor değil mi?
Çorba hayatım Antep yöresinde galiba, Gaziantep tarafında yapılıyor.
Aha.
Bu abiler de Gaziantep'li zaten.
Aa.
Aha. Eymen burayla biz buraya çok geldik annesi, biliyor musun?
Hatırladı zaten şu an. <laughs>
Evet. Suyu bir söyle bak, şu ortada su var ya. Eymen su akıyor mu babacığım? He? Akmıyor mu? Elleme tamam mı suyu babacığım?
Sadece bakalım.
Evet. Hadi gel bakalım girelim içeri. Ev akmıyor babacığım, donmuş. Hadi gel girelim. Ee, burada sıcak sıcak içeride takılalım.
Hadi gel.
Heh.
Biliyor da babasıyla geldiği yerleri.
Evet. Gençler çorbam geldi bakın. Efsane salata. Bunlar var ama ben ekmek şu an yemiyorum. Şöyle Beyza Hanım. <laughs> Değil mi?
Ay yorulmuşum ya ben. Onu fark ediyorum.
Bay bay. Hadi bana afiyet olsun.
Biz evimize geldik arkadaşlar. Evin yolunu bulduk. Çocuklar banyo yaptı, yattı. İlk posta çamaşırı attım. Hemen bavulları toparladım. E, bütün işlerimi hallettim çok şükür. Şu an sadece çamaşır yıka, kurut, katla yerleştir. Yıka, kurut, katla <laughs> yerleştir var. Onları da halledince inşallah güzel olacak. E, Aydın hocamız Eymen Buğra için şöyle hediyeler aldı. Onları göstermek istiyorum. Bir tanesi şu araba. Kumandalı bir araba bu. Şu an kumandasını ben mutfağa koydum. Pillerini falan takacağız. Eymen Buğra şu an bunu böyle e, bu şekilde oynuyor ama kumandasıyla da oynayacağı zaman muhtemelen çok şaşıracak. Çok güzel bir şey. Sonra şöyle bir gitar aldı Aydın hocamız. Tam da bizde olmayan bir şey arkadaşlar. Yani zaten Eymen buraya ben de düşünüyordum ama bir türlü nasip olmadı. Böyle bir gitar almış oldu. Allah razı olsun. Bir de şöyle bir tabanca ama bu böyle e, baloncuklar yapıyor ya, böyle köpük köpük. Nasıl deniliyor ki böyle her yer böyle fıt yapıyorsun. Her yer baloncuk gibi oluyor.
O yanlış bilmiyorsam. Böyle e, hediyeler oldu. Allah razı olsun. Kesesine bereket. Tekrardan muhtemelen bu videoyu izliyordur. Çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, tatilden döndük artık. Bu videoyu da burada kapatmak istiyorum. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.